Evet, 21 saat önce sismik alarm oluşturmuştu. Neden? Ege Denizi'ndeki sarsıntılar 4.7 ve 4 şiddetinde ve ardından 11 artçı deprem meydana gelmişti. Devamında gündüz Muğla'da meydana geldi ve önemli durum, bakın deprem Akdeniz'e döndü. Akdeniz'de bir sarsıntı oluşturdu 5.1. Şimdi fay bölgelerinin hiç alakası yok denilse de küre arzın üzerindeki kürenin, dünya küresinin üzerindeki bir noktadan bahsediyoruz. Türkiye çevresinden ve bizi şu an alakadar eden noktadan. Şimdi 5.1 Akdeniz'de olduktan hemen sonra değil, işte 3 saat önce gece saat 10 gibi bu akşam Azerbaycan'da bir deprem oluyor. Azerbaycan'daki depremden sonra, yani bunların hepsi bir tesadüf değil, birbirleriyle ilişkili. Gece 00.42 Sivas'ta bir deprem oluyor. Şimdi Azerbaycan'dan bir daire döndürün. Ege'den dönüyor. Tekrar Marmara Denizi'ne doğru gelecek. Şimdi beşlik bir kuvvet 3.5'a düştü. Birazdan bunların analizini yapacağız. Sivas'a geldi. 4 şiddetinde görüldü. Bunun devamında Sakarya üzerinden, Kocaeli üzerinden, Kocaeli'nde bir sarsıntı meydana getirme. Eğer deprem Kocaeli'nde de biraz deprem görürsek İstanbul alarma geçmesi gerekiyor. İstanbul alarma geçmesi gerekiyor. Yine Marmara'da bir sismik alarm verilecek. Dikkat etmemiz gerekiyor. Birazdan raporlara bakacağız ve iki videoyu birleştireceğiz.